Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Tıklama geldi. Hemen tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Max Speed oynuyoruz.
Tıkla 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 tıkla.
Yanımda kız arkadaşım var. Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Bir saniye tıklamam lazım. Tıkla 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 tıkla.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi full tıklıyoruz.
Tıkla Enes tıkla. Tıkla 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 tıkla.
Bu oyundaki amacımız da fişek gibi araba sürmek. Araba süreceğiz. Ama bizim arabamız yok tabii, biz fakiriz. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle koşuyorum. Bakın millet nasıl gidiyor. Benim bir tane <laughs> motorum var şöyle.
Uuu, şunlara bak. Roket gibi uçuyorlar.
Evet, roket gibi gidiyorlar ya.
Benim hızım 218. Seninki kaç?
Benimki 271.
Son hızın?
Aa, sen önümdesin.
Oo, sen nasıl o kadar geldin ki geçtin?
Geldim. Merhaba.
Sen nasıl o kadar bastın?
<laughs> Bilmiyorum, 200, 218 değil mi seninki?
Çakal ya. Sessiz sessiz. Evet 219 oldu.
Tamam, benimki 271 ya.
O kadar. Daha da olmuyor.
O kadar ya. Fazla da değil yani.
Oo. İyi, aramızda 50 var ama.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kendimize şöyle bir limit koyacağız. Bu sefer şu üstteki tike geçsek, 5K'ya geçsek zaten ondan sonrası, yani benim limitim 50K arkadaşlar. Bu videoda 50K yapmaya çalışacağım. Berca da arkadaşlar, Berca senin limitin kaç olsun?
Benim limitim de 20K. <chuckles> Yok 20 çok az oldu.
20K yok, 25K var, 10K var.
Tamam o zaman 100K.
100K, 100K en sonu zaten, emin misin?
Emin de hayır öyle değil.
Nasıl? Yolu bitirmeyi diyorum ben.
Ha anladım 100.
Aa, adama baksana, bak nasıl gidiyor baba, fiu fiu.
Tamam o zaman benimki 25K.
Oha, adamların gidişini görüyor musunuz arkadaşlar alttan?
<chuckles> Uçak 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 olmuş onlar.
<laughs> Adamlar uçak gibi gidiyor abi. Bak bakayım yanımdan nasıl geçecek adam. Oha, görmedim bile.
<chuckles> Ben de görmüyorum hayır.
Sen gördün mü? Adamın geçişini görmedim.
Direkt böyle piu diye gidiyorlar.
Evet, aa gördüm. Sarı bir ışığı var adamın. Sarı bir ışığı var. Gördüm, bu sefer gördüm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clicker'ı beğenmişsiniz.
Ben hiç görmüyorum.
Böyle clicker, böyle tıklama oyunlarını beğenmişsiniz. Onun için tıklama oyunu çekiyoruz. Benim altımdaki motora baksanıza ya. Bu ne külüstür <laughs> altımdaki ya. Tekerlekleri bile dönmüyor. <laughs> Seninkinin dönüyor mu tekerlekleri Berca?
Yok dönmüyor. Pembe bir motorum var. Kırmızı gibi bir şey böyle.
Evet, böyle hafif pembemsi.
<chuckles> Zar zor gidiyorum.
Bu ne ya? Bu nasıl motor ya? <laughs> Zar zor gidiyoruz harbiden.
Alabiliyoruz değil mi motoru falan böyle?
Evet, galiba alabiliyoruz. Şurada sağ altta arabalar var arkadaşlar.
Aa, aa, bak.
Aa, bir saat sonra klasik bisiklet diye bir şey alabiliyormuşuz. Ama bir saat oynamamız gerekmiş oyunu. Biz bir saat nasıl oynayacağız ki?
Oo. Bir de klasik.
Oho, harbiden. Evet. Aa, bir dakika, 10K like diyor.
Hmm, yonca yüzük.
Bu ne demek? Bunlar bilmiyorum. Aa, öldük arkadaşlar. Aa.
Aa, öldük öldük.
Evet, 100K'ya kart falan alabiliyormuşuz.
Tekrar doğacağız şimdi.
Tamam, bir dakika, tekrar doğacağız. Gel bence çarkımızı çevirelim. Günlük çark var arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da.
Heh, nerede nerede? Heh, tamam gördüm gördüm.
Hepsinde olduğu gibi. Hazır mısın? Döndürüyorum. Döndürdüm. Bakalım hangisi gelecek?
Tamam döndür. Ben de döndüreyim.
Hangisi gelecek? Hangisi gelecek arkadaşlar sizce?
Döndür. Bence %15 iki tane yaprak.
Aa, bana şans geldi. Bana şans geldi.
Aa, salladım tuttu. İki tane %15'lik yaprak.
Aha.
Ne o? Ne demek?
Aha, bana da şans geldi. Bana da şans geldi.
Yonca.
Aa, gel bundan açalım. Gel kutu açalım.
Ne ama ne o?
Bilmiyorum.
Heh, tamam.
Gel bir tane bundan aç. Hadi bakalım açıyoruz.
Tamam ay,
Ne çıkacak?
Normali çıktı sıradan.
Tamam, açtım.
Bayağı sıradan çıktı. Bir tane daha açıyorum.
Alfa takviyesi.
Aynen aynen.
Sıradan.
Aynen sıradan, bana da sıradan gel.
Open.
İki tane sıradan geldi arkadaşlar.
Ne geldi?
Aa, tıklama tıklama. Bence tıkla.
O Ender geldi. Ender. Aa, yapamıyorum.
Önder mi geldi?
Ender geldi.
Hangisi?
Vallahi Ender geldi.
Yapma be.
Vallahi Ender geldi.
Arkadaşlar güzel geldi bence.
Nasıl takacağım ben bunu?
Sağdan booster var. Tıkla ama ilk önce bir. Ondan sonra sana takarsın yine.
Tamam, tıkladım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızım 700 oldu.
Tıkladım.
Oha. Bayağı iyi oldu. Durun hemen şu boosterları takayım.
Heh, şimdi nasıl takacağım?
O booster'ın üstüne gel tıkla. O kadar.
Heh, tamam.
Hoppala. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızım şu an daha iyi. 747. Tamam süper. 747 az değil. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane de hız taktım. Bunlar artı 150 hız veriyormuş. Tamam güzel. Bunları sonrasında galiba craftlayabiliyoruz. Yani yükseltebiliyoruz 3 tane bundan olursa. Öyle yaparım bir dahakine. Şimdi bakalım kaça gideceğiz. Herkes bayağı hızlı ya. 3'teyiz. İyi, iyi, bu sefer iyi gidiyoruz Berca. Berca beni geçecek.
Ya iyi gidiyoruz da.
Oha.
<chuckles> Ben bu boosterları takabildim mi?
Senin hızın kaç?
Ha, takabilmişim.
Arkanda füzeler olanlar.
710.
710 mu? Benim 747. Nasıl ben senden daha iyi?
Ya senin nasıl 747?
Sana Ender çıkmıştı.
Bana Ender çıktı, takamadım ama.
Harbiden sana Ender çıkmıştı.
Böyle bir benim ekranımda bir şey var. Tam açamadım ben onu ya.
Ha. Ha, o zaman bilmiyorum.
Yapamadım.
Ama bak şu an benim şeyim var, şansım var. Bir tane kutu açarsak ya da iki tane kutu açarsak daha güzel şeyler çıkabilir. Yani şans geldi bize.
Ha, anladım.
Değil mi? Aynen şans geldi arkadaşlar. Bu yaprak demek şans demek yani. İki kat daha iyi şansımız olacak. Bakalım. Aa, 5'i kadar geldik. Çok iyi. 10, 20'ye falan gideriz bundan sonra. Çok havalı. Baksanıza arkadaşlar. <laughs> Motoruma. Arkamda iki tane füzem var. Bence havalı. Ve beyaz olmasa şöyle kırmızı ya da mavi olsa ben daha çok seviyorum kırmızı mavi. Berca en çok sevdiği renk mor. Değil mi?
Benim mor değil de daha çok siyah ve pembe.
Pembe mi? He, o zaman yanlış biliyormuşum.
Evet, mor da seviyorum ama daha çok pembe ve siyah.
Ama şu adamlar nasıl gidiyor ya? Arkadaşlar baksana, bak adam nasıl gidiyor ya. <laughs> Nasıl gidiyorlar ya? Ya oha, oha, bayağıdır oynuyorlardı onlar büyük ihtimalle.
<chuckles>
2-3 saattir oynuyorlardır.
Onlar var ya kesin 4-5 saattir oynuyorlardır.
Aa, ben ona geldim. Sen de geldin değil mi ona? Aynen, tam da arkamdasın, görüyorum seni.
Ne 10 mu? Aa, gördüm.
Evet, şu an ondayız.
Evet evet, tamam.
İkinci satıra geldik arkadaşlar. İyi, hızlı geldik bu sefer. Ben daha yavaş geliriz diye düşündüm.
İyi, o zaman 25K kesin yaparız biz bugün.
Evet bu arada 25K 50K'yı büyük ihtimalle yaparız arkadaşlar.
Kolaymış.
Kolay gibi. Ama bakalım belki ileride zorlanabiliriz.
İnşallah.
Çünkü
Hadi koş koş Enes, arkada kaldın.
bir saniye, bir saniye.
<chuckles> Aa, öldük.
Ah be, yüzümün üstünde yuvarlanıyor. <laughs> Yüzümün üstünde gidiyorum.
<chuckles>
<laughs> Tamam geldik.
Heh, geldik.
Tamam. Şimdi ise 25 oldu. 25'ini açabiliyorum. Oha, bunu açabiliyorum. Hadi bundan açıyorum o zaman bir tane. Şansım da var. Belki güzel bir şey çıkar. Aa, kötü çıktı arkadaşlar.
Aa, ben de açabiliyor muyum? Ne?
Sıradan çıktı.
Bundan mı açıyorum? O 23 tane var bende.
Evet bundan.
Açamıyor muyum?
Aa, açamıyorsun.
Ha, tamam, bir dahakine açarım.
Oha, 650 verdi.
Bir sonraki ele.
Çok iyi. Motoruma bindim ben arkadaşlar, gördüğünüz gibi havalı, havalı motoruma.
Oo.
1K oldu. İyi, 1K mı oldu valla. 1K hemen böyle hızlı olacağımı düşünmüyordum. Çok güzel oldu. Sonrasında arkadaşlar şu 1K'lığı açsak var ya, şu 1K'lığa para biriktirsem. Neyse tamam, şimdi tıklayalım. Tıkla Berca, tıkla tıkla, tıklama geldi.
Geldi geldi geldi. Tık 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 tık.
Sana kaç veriyor? Artı kaç veriyor? Bana artı 5 veriyor.
Bana artı 4 veriyor.
İyi.
Oo, bana artı 4 veriyor.
Sana iyi, güzel veriyor.
Niye ki?
Bak bir tane daha eğer Daha hızlı gidersek bunda diğerinde daha güzel şey açabiliriz.
Neyse.
Sen açtın mı kutu? Açmadın değil mi?
Yok hayır açmadım. Diğerini açacağım.
Tamam.
Bir dakika dikkatimi dağıtma. Tıkla tıkla tıkla.
Hadi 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 tıkladım. Tamam.
Heh, tamam bitti.
Hazır mısın? Basıyoruz.
1K oldum.
3. Bas.
Sen kaç oldun?
Ben 1.8K'yim.
1K oldu.
İzle şimdi.
Oo.
Hop bastım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Herkes benden nasıl hızlı? Ha, W'ye basıyorlar galiba arkadaşlar. Ben W'ye basmıyorum. Hop bastım bakalım, gidiyorum. Oo, patlama efekti falan çıkıyor arkamdan. Anam yamuldum. Tam sıkıntı yok. <laughs> Bastım gaza, gidiyorum. Son hızımdayım. 1.8K arkadaşlar. Berca. Aa, Berca ile aram açıldı ya. Berca'yı geçtim yine ya.
Yo. Senin çünkü 1.8 benimki 1.1K.
Ah ah ah. Evet, benim bir tane daha ondan 25'lik açtım ben. 25'lik bayağı verdi. 25'lik aç sen de bir dahakine.
Tamam ben de şimdi açacağım görürsün.
Aynen, ben büyük ihtimalle 5K'yı geçerim. Sence?
Hatta bence 5K'yı bakayım aynen geçersin 1,5 dakika var.
Bence de.
Ben şey yapayım bence 1K 5K hepsini toplayayım bir anda açayım roket gibi olayım. Nasıl fikir?
Ha, olabilir ama nasıl yapacaksın ki şimdi? Sende ne kadar şey var? Win sağ üstte kazanma var ya.
Hmm, 38 kupa.
Bende 21 o. Tamam.
Benimki 38.
125'e açabiliyorsun galiba ya da 200'e mi ne açabiliyorsun?
Tamam.
Bir bakman gerek.
125'e yaparım tamamlarım. Bu tur değil diğer turda yaparım.
Tamam. Tamam. O zaman paranı biriktir.
Mantıklı.
Öyle daha mantıklı olabilir, evet.
Tamam.
Ben de arkadaşlar şundan bir tane daha açıp şu roketten bir tane daha bulsam, bunları craftlasam daha yüksek hız verir ama gerek var mı?
Öyle yapacağım.
Bence yok ya. Para biriktireyim ben de en iyisi arkadaşlar. Aa, 50'ye geldim bu arada. Yo, 25'e geldim.
44 oldum. 44 kupam.
Oha, 44 mü oldun? Tamam, ben 38 oldum.
Evet.
50'yi geçebilecek miyim bakalım?
Şimdi 25'e girerim.
35 saniye var.
25'te de 55 mi olurum?
Ben bu arada 1K'ya bile gidemedim ki arkadaş.
5, 55, 60, 75, 65, 70.
<laughs> Ben 1K'ya bile gidemedim ki. Sen büyük ihtimalle bu el yapamazsın ama diğer el yaparsın.
70 olacağım. 70 değil mi? 40, 44 artı 25.
Bilmem. Ama farklı farklı veriyor.
Aa, 52.
Her zaman aynısını vermiyor. Bana 11 verdi.
Aa,
Şu an 11 verdi. 100'e geliyorum. 100'e geliyorum.
anladım.
Hadi bakalım arkadaşlar, 100'ü geçebilir miyim? 100'ü geçer diyenler geçer yazsınlar.
Ben 25'te kaldım ya.
10 saniye var. 100'ü geçer miyim?
Hayır geçmez.
Geçer miyim?
Geçmez.
Geçer miyim?
Geçmez.
Geçer miyim? Hadi bakalım. Geçer miyim?
Geçmez yazın arkadaşlar.
Geçmez miyim? Yorumlarda yazın arkadaşlar.
Geçemeyecek. <laughs> Kaldı.
Belki 100 üstü geçerim. Belki 100 üstü geçerim. Ben 100 üstü gidiyorum.
Hayır.
100 üstü gidiyorum.
Ha?
Hadi, hadi, hadi.
Öyle bir şey var.
100 üstü gidiyorum.
Aa, ha geçemedin.
Hadi. Ah be. Ah be.
<laughs> Çok az bir farkla.
Evet, baya baya az kalmıştı ya. Tüh, geçemedik arkadaşlar. Aa, 175'miş Berca.
Benim 52 oldu.
175'miş.
175.
Evet, bak burada.
Tamam 175'liği açarım direkt. Bakayım.
Tamam, ben bir tane daha bundan mı açsam ya?
Oo çok iyi.
Açsam mı şansım varken? Bir tane daha bundan açayım arkadaşlar.
Aç istersen.
Sonrasında açmayayım. Oo, nadir geldi. Hangisi geldi? Mavi olan geldi.
Oo iyi geldi o zaman.
Mavi olan geldi. Oo, 700. Tamam. Şunu bırakalım arkadaşlar. Nasıl bırakıyoruz? Ha, aynen bıraktık. Bunu takalım arkadaşlar. Equip yapalım bunu. Tamam. Hızımız kaç oldu? 1.8K oldu. Ben şimdi bunu 2.5K yaparım.
Tıkla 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 tıkla.
Hadi bakalım, tıklamayla 2.5K yapacağım. Bas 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 bas. 2.2K oldu arkadaşlar. 2.3K oldu. Gördüğünüz gibi hızım 2.4K oldu. 2.5K rahat oldu. 2.6K olur mu? 2.6K da oldu. 7K olur mu? Vallahi oldu. <laughs> 8'e yapar. İyi 3K yaptım. Ah be, 2.8.8.
E benim hızım azaldı. 1.23K'ya düştü.
Demek ki daha fazla tıklamamışsın. Şimdi ben basıyorum bakalım.
Tıkladım.
Bastım bakalım.
Vallahi tıkladım.
Dur şu adam geçer miyim? Aa, şu kızı geçer miyim? Oo, patlama geldi bana.
Oo.
Bana bir patlama geldi. Fişek gibi oldum şu an. Hoppala. Gidiyorum vallahi arkadaşlar. Bayağı hızlı gidiyorum şu an.
Aa, ayrıldık.
Bas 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 bas. Evet. Ben şu an senin hızın kaç Berca?
1.23K ama demin ne oldu biliyor musun?
He.
Başa geri döndü ki 800'den başladı.
Ne oldu?
Ben tekrar onu 1K'ya çıkarttım.
Evet, sen tıklaman demek yaz. Sen arkana işte füze almadığın için şu an yavaşsın. Ben füze aldım ya.
Hayır ama bir önceki el 1.1K'ydım ben.
Bu sefer peki bir kay geçer miyim ben? O zaman onu söyle.
1K'yı geçersin.
Arkadaşlar bence bu sefer bir dakika var, bir kayı net geçerim.
Net. 5K'da kalacaksın bence.
5K'da aynen, bence 5K'ya kadar gelirim. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarda bunu yazın o zaman. Diğerini yazmadıysanız.
Hatta bence 5K'yı da geçersin.
Oha. Bence <laughs> 5K geçer miyim? Motorumla şu altımdaki pembe motor.
<chuckles> Doğru.
<laughs> Altımdaki motora baksana ya.
<chuckles>
Senin de aynısı var değil mi altında?
Bak geliyorum. Evet geliyorum bak ben de ondayım. Sen de 50'desin.
Helal he, sen de iyi geliyorsun. 50 100.
Evet.
Arkadaşlar bence 5K'ya gelemeyebilirim ya. Bakayım. Şurada ileride 50'deyim şu an.
74 olmuş.
100'e gelirim. 500'e gelir miyim bilmiyorum.
Kupan kaç? Kupan?
Benim 72 şu an.
72. Benim de 74.
Senin? Ay, şu şans gitmeden kutu açsak bence aslında çok güzel olur. 6 dakikası var o şansın.
Sen o kadar kupa açtın. O demek ki şey açmak daha mantıklı 25'lik.
Aynen 25'lik açtım. Sen hiç 25'lik açmadın ki, sen 5'lik açtın.
Hayır açmadım. Tamam o zaman 25'lik açayım bu elden sonra.
Evet. Bir tane 25'lik aç. 650 hız veriyor en kötü. Bu adamlar ne böyle ya? Bu adamlar fişek gibi gidiyor gözümün önünde.
Tamam. <chuckles> Fişek.
Çok çok hızlı gidiyorlar. <laughs> Neyse durun arkadaşlar. Bir K'ya gelir miyim? Aynen geldim bir K'ya. Bakalım, yo 500 mü burası? Ha 500. Yo 500'e gelmişim arkadaşlar. Yo 500'ü geçtim galiba. Bir K'ya geçer miyim? Geçemem galiba. Çünkü hız vermedi. 5 saniye var. Galiba geçemeyeceğim. Yüzüstü <laughs> geçebilir miyim bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, oyunun sonunda yüzüstü <laughs> gidiyoruz böyle.
Ay ben de 50'de kaldım.
Yüzüm sürtüyor. Bak bak şöyle yüzüm sürtüyor benim.
<chuckles>
İyi, bir kay neredeyse tamamladık. Tamam.
Tamam ben şimdi 25'lik açıyorum.
Berca. Aa, açamıyorum.
Open 3.
Aynen. Yo open.
Aa Open 3 yapayım.
Open 3 yaparsan 3 tane açarsın.
Aa olmuyor ama Open 3 auto var bir de open var.
Bir tane at. Aynen open yap. Bir tane aç yani.
Tamam. Bir tane açtım.
Arkadaşlar benim 95 oldu.
Ne çıkıyor?
Bence bunu bekleyeyim.
Nadir beta takviyesi. Bir tane daha açıyorum.
Oo, güzel çıktı. O zaman.
Hop beta takviyesi nadir.
Tamam, tak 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 onları.
Tamam.
2 tane mi?
Nasıl takacağım?
Oha. Şeyden yine booster'dan şu yeşil yerine, beyaz yerine onu tak.
Evet iki tane çıktı. Şunu da tak. Bunu da tak. Çıkart.
Beyazı çıkart. Tıklama geldi.
Strak mı diyeceğim? Heh mavi.
Aynen aynen aynen. Diğerini tak şimdi.
O, yok.
Heh, tamam. Tıklamaya başla.
Tamam oldular.
Bana artı 7 veriyor.
Tamam, tıkla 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 tıkla.
Sana kaç veriyor şu an?
Artı 7 bana da artı 7 veriyor.
Oo, o zaman Berca bize yetişti arkadaşlar. Eyvah. Şöyle birazcık daha.
Ya vallahi yetiştim.
Kaç şu an? Kaç hızın kaç? Yüksek hızın.
2 2.65, 70, 2.70, bir saniye.
Hadi 2 nokta. Benim 3 kaldı. 3 kaldı.
Ah ya, 2.9 kaldı benim.
Oha tam 3 kaldı.
Benim 2.9 oldu.
Oha ben geçtim. Bastım gaza, gidiyor.
Yine geçtin sen.
Bas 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 bas. Anam ne oluyor? <laughs> Çok güzel, döne döne gidiyor.
Oo, fişek gibiyiz.
Bak döne döne gidiyorum ben.
<laughs>
O patlama verdi, gördün mü? O daha hızlı yapıyor.
Evet.
Bak.
Pat diye. O alttaki.
Böyle bir anda pat diye verdi.
Tamam.
Bak şöyle hızlı hızlı gidiyorum. Bastım gaza.
Oo, çocuğu gördün mü nasıl geçti kayakla?
Bas bas bas.
Fiu diye böyle.
Evet işte onu diyorum. Bir anda fiu diye geçiyorlar.
<chuckles>
Berce bana yakın arkadaşlar. Berce ile büyük ihtimalle aynı yere kadar gideriz.
Aa, sen geçtin, yok yok. Sen geçeceksin vallahi beni.
Ama bendeki iki tanesi sıradan.
Seninki 100 daha şey ya. Tamam ama olsun, yine de geçiyorsun bak 100.
Aynen, bendeki iki tanesi sıradan. Sende iki tane mavi var ama. Sen öyle düşün.
Evet ama puanın daha önde diye bak geçtin beni.
Hayır, sen yine benimle aynı yerdesin. Çok aramızda fark.
Hayır, geçiyorsun işte, yavaş yavaş geçiyorsun beni.
Yani hafif hafif, çok hafif.
Bak geçtin yanımdan.
Hadi bakalım, bastım gaza çünkü eziksin sen. Of.
Geçtin yanımdan.
Havalı mıyım arkadaşlar, bakın bunu.
Ben. Hiç havalı değilsin bir kere arkadaşlar. Değil mi?
<laughs> Bence havalıyım.
Öyle. <chuckles> Yok.
Yüzüme baksana. Benim gülücüklü bir yüzüm var. Senin yüz ifaden nasıl?
Bence benimki de gülücüklü. Bence ben bu sefer 500'de biteceğim. 50 saniye var, 500'de biterim.
Ben umarım bu sefer 1K'ya giderim ya. Ama 1K'ya büyük ihtimalle 1K'da kalırım arkadaşlar. 1K'ya geçerim, kalırım büyük ihtimalle. Hadi bakalım 50.
Bu arada benim pembe rujum var, biliyor musun dudağımda?
Evet, Hello Kitty çorabım <laughs> falan var, söyledin.
Evet, Hello Kitty'li çorabım var.
Kaçıncı söyleyişin biliyoruz artık.
Ama hayır, dudağımdaki ruju söyledim, pembe.
Ha. <laughs> Arkadaşlar ama şöyle bir şey var.
<chuckles>
Biz halen burada yüzde takılırken milletin altta görüyorsunuz, bak şu adamlar var ya, ben bu adamları geçemiyoruz arkadaşlar ya.
Oo, 100 oldu kupam.
Evet, 100 mü oldu? İyi olmuş bu arada he.
Evet. Senin?
23 saniye var. 1K'ya gelebilir miyim? 500'e gelmiştim geçen. Bak bu adam, benim kupam 154.
Senin kaç oldu kupan?
Aa, 175'liği açamayacağım.
Oo, iyi.
Açabilir miyim?
Aa, 1K'ya ben de geldim.
167 oldu. Hadi bakayım. 11 saniye var. 167 oldu arkadaşlar. 1K'ya kadar gidemezsem açamayacağım ya.
Kaldık.
Of, 5.
Nasıl 1K'ya? 5K, 5K.
Hayır, 1K.
Değil mi?
1K'yı bitireceğiz.
E 1K'dayız zaten.
1. Ya of ya.
Ha, yok, bitiremedik.
Gidemedim 1K'ya.
Olmadı.
167 kupada kaldım. Açamayacağım.
Evet.
Tüh ya. Neyse tamam. Şimdi açarım. Sorun değil. Bakayım bunlar ne kadar mesela şey alsak.
Ben bu el bekliyorum. Bir sonrakinde 175'liği açacağım.
Aa, bir dakika, benim Robux'um varmış biraz. 100 Robux'um varmış. 30 tanesini harcadım. Hemen açıyorum bir tane. Hadi gel. Bir tane açıyorum. Hazır mısın?
Neylikten açacaksın anlamadım ki.
Şundan 175'likten.
1K mı?
Bak burada.
Oo tamam.
Açıyorum, hazır mısın?
Tamam.
Hop, açtım bakalım.
Tamam, aç bakalım.
Şansım da varken abi. Hadi bakalım, açtım. Oo, Ender geldi. %20, %21 şansı olan. Bir tane daha açabiliyorum. Bir tane daha açıyorum.
%21. İyi.
Bir tane daha açıyorum.
Tamam.
Hadi bakalım, bu sefer normali gelecek büyük ihtimal. Oo, iki tane Ender geldi.
Tıklama gel, tıklama gel, tıklama gel.
Dur dur dur, tıklıyorum, tıklıyorum, tıkla tıkla tıkla. Artı 8 veriyor. Sana kaç veriyor?
Bana da artı 8 Veriyor. Dur. Bir dakika, tıkla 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 tıkla.
Oha. Tıkla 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 tıkla. Hadi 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 hadi.
Tıklıyorum, bir sürü tıklıyorum.
Hadi 7 saniye. Aa, bu sefer 3K bile yapamayacağım. Hadi hadi hadi. 3K bile yapamayacağım hadi. Abi 2.99'da kaldım.
Vallahi oldu. 3.38K'yım. Seni şimdi nasıl geçeceğim roket gibi?
Sen şimdi bittin. Öyle mi?
Ben seni geçeceğim asıl.
Öyle mi?
Evet öyle.
Bak şimdi sen bana bak bir de şimdi.
<chuckles>
Şöyle şunu da takarım arkadaşlar. Şimdi bak bakayım beni geçebiliyor musun? Şöyle bastım gaza.
Nasıl ya? İyi de benimki 3.38K.
<laughs> Ben az önce kupa açtım.
Demin roketlerimi iyice geçemedim.
Kutu açtım. Günaydın.
Oho.
Hem de neler çıktı biliyor musun? Kaç K veriyor biliyor musun birisi?
Hı.
Biri 1.9, biri 1.9, diğeri de 775 veriyor.
Oo. Ben de şimdi ondan açacağım. O 175'likten açacağım.
Evet. Senin kaç şu an kupan? Şu an kaç kupan?
127.
O zaman sen büyük ihtimalle diğerini açacaksın.
100. 134 oldu.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Ya 134 oldu.
Bu sefer kesin var ya 5K'yı geçerim.
Açacağım şimdi kesin.
Sence Berca? Geçer miyim 5K'yı?
Bence 5K'yı net geçersin bu sefer. O kadar güçlü şeyler çıktı.
Daha tam hızıma bile gelemedim. Dur bakayım. 6, 7K hızım var neredeyse.
Tamam ama bir dakika var daha. Geçersin bence.
Bir dakika mı var? Bakalım. Hadi bakalım, bas oğlum, bas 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 bas. Son hızımdayım şu an arkadaşlar.
2, 150.
100'e gidiyorum. Şu kızı geçer miyim acaba? Önüme bir tane kız var.
Hadi hadi.
Dur bakayım, şunu geçebileceğim. Geçemiyorum ya.
Geçersin bence. Aa yok, onu geçemezsin.
He, geçemiyorum. Aynen o kızı geçemiyorum.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Berce ile aramdaki farka bakın, bir anda açıldı.
50 saniye. Aa açabiliyorum. 161 oldu. Hadi az kaldı.
Evet, o zaman tamam, oraya geçersen atacaksın.
75 olursa açacağım.
Kesin açarsın.
Hadi. Kesin açacağım.
Hadi bakalım, ben bir K'yı geçiyorum. Geçtim bir K'yı. Aa, şurası bir K değil mi?
Aa geçtim.
Yes, bir K'yı geçtim. Dur bakalım 5K.
<chuckles> 172 oldum.
Oha, 5K'yı da geçiyorum.
Aa, tamam 500'e geçiyorum.
Tamam. Tamam sen daha geçeceksin.
Açabiliyorum bu el. Tamam.
Bana bak, bana 5K'yı geçtim.
Şimdi seni geçeceğim.
Arkadaşlar ön üste geldim.
Oo, 5K'yı da geçtin.
Yes.
10K oldun.
50K'yı galiba. 50K'yı galiba yapabileceğiz arkadaşlar.
Vay be.
Bakalım.
Aa 10K'yı bile geçebileceksin.
Evet, 10K'yı da geçebileceğim mi?
<gasps> 10K'yı da geçiyorsun.
Hadi bakayım. Aa, gökyüzü falan değişti.
25K'ya geçeceksin evet.
Çok iyi. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi.
Ben de 1K'yı geçeyim.
10 saniye var.
Hadi hadi. Ben 1K'yı net geçtim.
10K'yı geçsem yeter.
Tamam ben geçtim, sen de geçtin.
10K'yı geçsem yeter. 10K'yı geçtim.
Aynen.
Geçtim. Yes.
Ben de geçeceğim.
100, 153 verdi.
Geçeceğim. Geçecektim.
153 verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Geçtim. 5K'ya geldim.
Geçti mi sen de?
Evet.
Oha, o zaman Berca de arkadaşlar demek ki. Benim hızım azaldı. 5.6.
<chuckles>
He, altımdan motor gitmiş. <laughs> Ben de diyorum niye hızım azaldı?
<chuckles> Tamam ben şimdi 175'likten açıyorum.
5.64. Şey bir de sıfırlandı ya arkadaşlar. He, aynen ondan bir tane aç.
Open. Bakalım ne çıkacak? Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Roket tak. Ya sıradan çıktı.
Tam bir tane daha açabiliyor musun?
Yok 26 tane kaldı.
Tamam, kaç veriyor? Kaç tane, kaç K veriyor?
1.8K veriyor. Tamam şunu çıkart.
Ne? Ben 2000.9K veriyor.
Bunu.
O kadar aralarında fark var.
Oo.
Ya iyi, oho, kandırma bu arkadaşlar ya.
Evet. <chuckles> Yaşasın.
Tıklama gelecek şimdi.
Valla.
Hadi tıklayalım arkadaşlar. Sonrasında bir tane daha açacağım. Sonrasında da videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Sondan sonrasında eğer beğenirsen artı 12 alıyorum ben.
Tıkla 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 tıkla. Artı 11 alıyorum ben.
Sen kaç al?
Artı 11.
Oha. İyi, güzel.
4.4.5K'yım.
Tamam, ben 6 nokta bakayım 6.5K olacak mıyım? 6.5K oldum. 7K olur muyum? 7K, 7K, hadi.
Oo, ben 5.5K oldum ya.
Hadi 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 hadi. 7K doldum. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkla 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 tıkla. Tıklıyorum arkadaşlar. Siz de o sırada like tuşuna tıklayın ya.
Ben 5.7K aldım.
Nasıl fikir? Nasıl fikir Berca?
Oo, mantıklı, evet.
Arkadaşlar o sırada siz de like tuşuna tıklayın.
Çok zekice.
Biz de bu sırada dönelim şöyle. Şöyle. <laughs> Dön.
Aa bak, klasik bisiklete 37 dakikamız kalmış ama daha çok var.
Aa, ama evet daha çok var ya.
<chuckles>
Arkadaşlar bu videonun devamını isterseniz, yani bu bölümün devamını isterseniz burada devam ederiz. Zaten büyük ihtimalle diğer videoda çektiğimizde en sona ulaşmış oluruz. Çünkü genelde her oyun 20 dakika sonrasında falan genelde bitirebiliyorum ben. Berca da aynı şekilde yarım saatte falan bitiriyor. O da uzun sürmüyor onunla bitirmesi. Berca sen bana bayağı hızlı geliyorsun ha.
Evet, öyle oluyor. Ben roket oldum.
Bayağı hızlandık ha bu arada.
Roket. Oo, vay canına.
Bayağı sen evet bayağı hızlandık.
Evet, bayağı hızlanmışız.
Senin K'ın kaç? Kaç K hızın?
Benim tam 5.7.
Tamam, ben daha birazcık daha hızlanacağım. Benim daha tam dolmadı.
Sen neredesin?
Bakalım.
Ha, benim önümdesin.
Önündeyim, görmüyor musun?
Tamam, okey, gördüm.
<laughs> Tamam. Bak şimdi birazcık daha hızlanacağım.
<chuckles>
Tamam. Ben son limitime çok az kaldı. 7.30 benimki. Tamam, fullledim.
Ben bu tur 25K'ya geçer 50K'ya girerim gibi düşünüyorum inşallah.
50K'ya.
Sen?
50K'ya ben valla bu tur girebilir miyim düşünmüyorum ama bence 25.
Evet. Evet, giremem ya. 25K'ya girerim ben.
Ben 25K ben geçen az önce girdim de bitiremedim yani.
Aynen.
Büyük ihtimalle şu anda bitiremem. 325 tane kupam oldu arkadaşlar. Bundan sonrasında bir tane kupamızı açalım. Sonrasında bir tane daha tur yapalım. Sonrasında videomuzun sonuna gelelim. Ne dersin Berca?
Tamam, olur. Şimdi sen kaç K'ya geleceksin? 50 mi?
Ben 50K'ya gelemem ya.
Yoksa 100K'ya girer misin?
5K, 10K, 5K, 10K.
Hayır.
Evet az önce ben 10K'yı geçtim. Ama şu an zaten hızım çok da hızlı değil.
Evet.
1K fazla.
Hop 25K'ya geçersin.
Bir 25K'yı bilmiyorum.
Hmm.
Bakacağız bakalım arkadaşlar. Sizce geçer miyiz? O 20 saniye var. Bence geçemem ya.
Ben de dediğim gibi 25K'da kalacağım galiba.
Evet.
Hadi bakalım 10K aldım.
Ben de 25K'da kalacağım ki. Gel gel, 10K burası.
Vay canına, çok hızlıyım.
10K'yı geçtim.
Geliyorum.
13 saniyem var arkadaşlar. 25K'yı geçer miyim? Geçemem bence. Siz de arkadaşlar bu arada abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Ben geçtim.
Buraya kadar izleyenler varsa hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Buraya kadar izleyen bütün herkes demek ki benim asıl kitlemdir. Çok teşekkürler. Yüzüstü gidiyorum. Yüzüstü gidiyorum.
Oo, ucu ucuna geçtim gibi bir şey oldu demin.
Gidecek miyim? O hadi ah be.
<chuckles> Ben geçtim.
Geçemedim. Vallahi geçiyorum. Tamam. Yine bir tane daha bundan açıyorum.
Aa, açamıyorum. Yok. Ben onu açamıyorum.
Aa bitmiş ya benim şeyim. Evet şeyim bitmiş işte.
Neyin?
Şansım bitmiş.
Ha.
Oo, mavi çıktı. Ama bu da 125'miş ya. Bir tane daha açabiliyor muyum? Yok, açamıyorum. 25'likten açsam, ondan sonrasında diğerini yükseltsem.
25'likten açsak gerçekten öyle olur mu?
Evet. Bir dakika, bir tane daha bundan açayım.
Ama öyle olmaz ki. Az çıkıyor.
Diğerlerini şey yapabiliyoruz ya. Hani diğerlerini çoğaltabiliyoruz ya.
Ha, birleştirebiliyoruz.
Aynen, birleştirme var bunda da.
A!
Dur bakalım arkadaşlar, birleştirme yapalım.
O zaman güzel olabilir.
Yüksek onayla. Aynen. Bak yükselttim.
Geldi geldi geldi. Tıkla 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 tıkla.
Geldi mi? Tıkla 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 tıkla.
Tıkla.
Tıkla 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 tıkla.
<chuckles> Tık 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 tık.
Tıklıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tıkla tıkla tıkla. İyi. Benim bu arada bir şey diyeceğim. Benim bir tane şunu takarsam 8K falan olacak. 50K'ya gider miyim bilmiyorum ama 25K'ya gittik arkadaşlar. Bu videoda 25K olsun. İyi, en azından hedeflerimize az çok ulaştık. Şöyle şimdi şunu bırakıp Şunu bırakıp arkadaşlar şunu takarsam tamam, şimdi daha iyi gideceğiz.
Tamam, ben 5.80 6K oldum.
8.5K'yım ben. Sen kaç K'sın Berca?
Ben de 5.86K'yım.
İyi, sen az önce kaç K'ydın?
Hala hızlanıyorum.
6K değil miydin?
Ya düşüyor galiba, anlamadım ki. 5 yok, 5.7K'ydım demin.
Altında. Ha tam, o zaman sen çok az tıkladın bu sefer. Demek tam tıklayamadın. Çünkü tamamen tıklamamız gerek.
Hayır hayır, öyle değil.
Nasıl?
Azalıyor. 5.7K'yım ya. Oyun alanı mesela bitiyor ya, bir sonraki yarışa girerken 5.3K ile falan tekrar başlayıp tekrar tıklatıyor.
Evet. Evet işte onu diyorum. O asıl senin hızın. Tıklamayla birlikte daha da fazla oluyor işte hızın. O olay o.
Evet ama o hız her tura başladığımda bir önceki turunkine aynı başlatmıyor. Azaltıp da başlatıyor.
He, onu diyorsun. Aa, bu arada daha hızlı gidiyoruz ha. Ben daha hızlı gidiyorum. Bir dakika bakayım.
Ben yakınım sana.
8. Ben daha tam hızıma ulaşamadım. Galiba altımdaki motorla alakalı arkadaşlar. Ya da altıma daha hızlı bir araç olsa tam hızıma bir anda ulaşabiliyorum. Anladığım kadarıyla. Aa, bende bayağı duman çıktı ha. Ben bayağı hızlı gidiyorum. Bana boost veriyor galiba oyun.
<chuckles> Duman.
Evet, duman <laughs> çıktı.
Geliyorum ben de geliyorum.
Oha, adamı gördüm bu sefer. Daha da net görebildim.
Aa, 194 oldum. Şimdi 175'lik açabileceğim.
Şu az önceki adamları var ya, daha net gördüm az. Aa bak, daha net gördüm.
Ben göremiyorum.
Daha hızlandıkça daha da net görüyorsun galiba.
Hayır. Bilmiyorum. <chuckles> Çok hızlı geçiyorlar.
Bence öyle. <laughs> Çünkü baksana. Çok, görmedim bu sefer. Bu sefer görmedim.
Ay. Ha.
<laughs> Bu sefer görmedim.
Ay, bir şey oluyor sanki.
Bakalım.
<chuckles> Yukarıdan geçiyor gibi, havadan.
Baksana. Ha, bu sefer bakalım arkadaşlar 25K geçebilecek miyiz? Bence geçeriz. 30 saniye var. Şurası 10K'nın bitişi. Sonrasında 25K'ya bence net geçeceğiz. Sence Berca?
Bence 100K'yı net geçeceğiz bugün.
Bakalım 100K, yok 100K'yı bugün geçemeyebiliriz arkadaşlar.
<chuckles>
Bu videonun zaten şimdi bakalım arkadaşlar, hazır mısınız? 25K geçecek miyiz? Hadi bakalım, geçer diyenler yorumlarda 1 yazsınlar, geçemeyen diyenler 2 yazsınlar.
Yok ya. Aa, geçti geçti. Geçti.
Geçiyorum 5, 4, yes, 1 diyenler doğru bildi arkadaşlar, geçtik.
Evet. <chuckles> Geç. Ben yine 110K'yı geçtim.
Ah, yüzümün üstüne gidiyorum. <laughs> İyi arkadaşlar, 50K'ya geldik.
<chuckles>
Ben dediğime geldim bu arada. Sen de dediğine geldin, 25K demiştin, ona geldin.
Evet. Ben şimdi şeyi açıyorum. 175'lik açtım bir tane.
Aynen, ben de açıyorum, bakalım ne gelecek.
Ne çıkacak, ne çıkacak?
Normal nadir çıktı bana, sıradan çıktı.
O sıradan çıktı yine. Bana sıradan çıktı.
Aynen, bana bir tane daha açabiliyor muyum? Yok, açamıyorum. Tamam, bu videonun o zaman burada sonuna gelelim arkadaşlar.
Tamam, ben bunu bununla birleştireceğim.
Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videolar isterseniz daha fazlası için like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum canım ailem. Yanında çıkan iki tane güzel video var. Onları tıklamayı unutmayın. Bu benim 6. videom falan ya da 5. videom. Yeniyim yani arkadaşlar Roblox'ta. Onun için yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve sizleri seviyorum. Bay bay.
Tıkla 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 tıkla.
Tıkla tıkla tıkla, bay bay.